Merhaba arkadaşlar, size İstanbul'un çok güzel bir yerinden, doğanın içinden sesleniyorum ve benden uzun zamandır istediğiniz bir modeli size doğayla iç içe bir ortamda anlatıyorum. Karşınızda Volkswagen Caravelle. Bu arada videoma başlamadan önce hala Ayça'nın arabalarına abone olmadıysanız lütfen abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Videomu beğenirseniz de beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Dediğim gibi bugüne kadar benden hep bir Caravelle videosu çekmemi istemiştiniz. Biliyorsunuz geçmiş videolarımda Vito'yu da deneyimlemiştim. Kız kıza böyle bir Vito'yla yine doğada bu sefer Şile taraflarında bir gün geçirmiştik. Bugün de böyle işte dediğim gibi Kemerburgaz taraflarında Caravelle'le güzel bir gün geçirmeye geldik. Ama bugün biraz daha kamp havasında olacağız. Yukarıda da gördüğünüz gibi araçüstü çadırımız var. Onu da böyle kuracağız. Bugün keyifli bir gün geçireceğiz. Hem size bu güzel four motion yani dört çeker Caravelle'den bahsedeceğim. Birlikte sizinle tanıyacağız. Hem de onunla doğada nasıl güzel bir gün geçirebiliriz bunu birlikte deneyimleyeceğiz. Hadi o zaman bir an önce Caravelle'i tanımaya başlayalım. Geçtiğimiz sene lansmanı yapılan Caravelle'in, daha doğrusu Transporter serisinin zaten geçmişini birçoğumuz çok iyi biliyor. O eskilerden gelen bin dokuz yüz kırk dokuzdan beri var olan Transporter'ın son versiyonu diyebiliriz. Ama bu kullandığımız gerçekten çok özel bir araç. Dediğim gibi dört çeker. Hatta yazısı da önde şurada four motion'dan anlaşılıyor. Ve tabii ki en üst donanımlı paketi ve aynı zamanda iki yüz doksan dokuz beygir gücündeki versiyonunu kullanıyoruz. Şurada da bulli yazısını görüyorsunuz. Bu yazı da Almanca'da güçlü, kuvvetli anlamına geliyor. Bence oldukça şık, güzel, modern bir model. Pandemiden dolayı biliyorsunuz biraz tatil anlayışımız da değişti. Birçoğumuz artık biraz daha doğaya yöneldi, bireysel tatillere yöneldi. Hijyen dolayısıyla toplu yerlerden uzaklaşmaya başladık. Bu anlamda da Caravelle bizim için çok güzel bir seçenek. Şimdi işte dediğim gibi birazdan çadırımızı da kurup böyle bir tatilin nasıl olduğunu da öğreneceğiz. En üst donanım olan Highline seviyesindeki Caravelle'in gerçekten çok güzel teknolojik özellikleri var. Donanımlı bir otomobilde bulabileceğiniz bütün güvenlik asistanlarından sürüş konforuna kadar birçok özelliği sürücüsüne sunuyor. Ama öncesinde şöyle bir arka yaşam alanına bakalım. Şu şekilde elektrikli olarak kapı otomatik açılıyor. Arkadaşlar bu araç sekiz artı bir koltuk düzeninde ama biz en arkadaki üçlü koltuğu arka kısmı bagaj olarak kullanmak için çıkarttık. Gördüğünüz gibi çok rahat bir diz mesafesi var. İki kişi çok rahat oturuyor. Yine arka koltukta da aynı şekilde. İçeride güzel bir aydınlatmamız mevcut. Havalandırmamız var. Ve yine burada gördüğünüz gibi klima da mevcut. Arkada da sadece havalandırma olarak vermişler. Gerçekten güzel, konforlu bir arka yaşam alanı da bize sunuyor. Camlarımız zaten karartılmış ve aynı zamanda güneşlikli.
Burada yine küllük gibi işte ufak çöplerinizi atmak için alan mevcut. Ama arka tarafın en ayırt edici özelliği de şu arkadaşlar. Dedim ya, bu özel bir araç. Tatilinizi yapabileceğiniz, ailenizle birlikte size konaklama imkanı sağlayan iki sıralı bu koltukları bu şekilde yatırdığınız takdirde öne doğru üzerine de bir şişme yatak koyarsanız size harika bir yatak oluyor arkadaşlar. Caravelle'in arka kısmına da geçtik. Yine dediğim gibi teknoloji anlamında oldukça üst donanımlı bir araç. Şu şekilde otomatik olarak bagajımız açılıyor ve arkada bagaj olarak o üçlü koltuğu kaldırıp kullandığımız alan bu şekilde. Burada buzdolabımız var ve o hani on iki voltluk hep güç çıkışlarını gösteririm. İşte dolabımız burada takılı. Hem bizim içeceklerimizi, yiyeceklerimizi soğuk tutuyor. Aynı zamanda da bize buz üretiyor. Aracımızı da yine bu şekilde düğmeden kapatıyoruz. Haliyle bu tarz büyük kapaklı, uzun boylu modelleri kullanırken e, kapatmak çok kolay olmuyor. Bu tarz teknolojiler bence hayat kurtarıyor. Arkadaşlar aracımızın anahtarını da şu şekilde göstereyim. Kapıları istersek uzaktan açabiliyoruz. E, bagajımızı da hani ön e, kilitlerden bağımsız sadece bagajımızı açmak istiyorsak bagajı, yan kapıyı şöyle göstereyim size, açmak istiyorsak yan kapıyı bu şekilde açabiliyoruz. Bu ne demek oluyor? Diyelim ki biz araçtan uzak bir mesafedeyiz. Yakınında araçtan bir şey alacak bir çocuğumuz, arkadaşımız biri var. Bu şekilde rahatlıkla aracı uzaktan açabiliyoruz. İlk defa size göstermek için bir çadır kurmuş mu oldum? Evet, çadır kurdum. Arkadaşlar şimdi bu açtığım çadıra tabii nasıl çıkacağız? Buradan tırmanacak halim yok. Merdiveni kuracağız. Onu da size şimdi gösteriyorum. Evet, şimdi çadırımıza ulaşmak için merdivenimizi kuruyoruz. Şurada gördüğünüz deliklere yerleştiriyoruz. Çok kolay ama. Bu şekilde. Şimdi artık çadıra çıkabiliriz. Evet. Yatağımız artık hazır. Burada anne baba, aşağıda çocuklar güzel bir şekilde gecelerini geçirebilirler. Arkadaşlar şu an çadırın içindeyim. Burada şu gördüğünüz kancaları çıkartıp yani ipleri kendimize rahat bir alan oluşturabiliyoruz şu şekilde. Aynı zamanda şu başında, yani hem ayak ucunuzda hem baş ucunuzda şu gördüğünüz fermuarlı kısımlar var. Bunu indirdiğinizde şöyle göstereyim size.
Sineklik kalıyor. Dolayısıyla sıcak havalarda burayı açıp havalandırabiliyorsunuz. Herhangi bir börtü böceğin de içeriye girmesini engelliyor. Buraya aynı şekilde böyle hani eşyalarınızı koyabileceğiniz, telefonunuzu vesaire koyabileceğiniz alanlar düşünmüşler karşılıklı. Bir de yukarıda tente var, yağmurlu havalarda kullanmak için düşünülmüş. Çadırın boyunu da anlamanız açısından ben bir yetmiş üç boyundayım. Görüyorsunuz ne kadar geniş. Burada hatta şöyle dayanayım. Yastık olduğunu varsayın. Benim daha bayağı bir mesafe var ayak uçlarım açısından. Demek ki buraya bir seksen beş boyuna kadar rahatlıkla sığılabilir. Evet, çadırımızı kurduk. Sonra topladık. Şimdi biraz Caravelle'in sürüş kısmına geçelim. Ne dersiniz? Arkadaşlar sürüşü göstermeden önce şöyle size ön panelden biraz bahsetmek istiyorum. Caravelle'in dijital gösterge paneli gerçekten çok güzel. Özel hususi otomobilleri aratmayacak derecede teknolojik ve konforlu. Gördüğünüz gibi burada gösterge alanımız mevcut. Direksiyonun üzerindeki tuşlardan da bu alanda görmek istediğimiz bilgileri seçebiliyoruz. View'dan gösterge panelini istediğiniz şekilde size uygun olan tasarımını seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda da burada araçla ilgili bilgilere yine bilgi ekranından seçip bakabiliyorsunuz. Bu aracın güzel bir tarafı da burada gördüğünüz işte gömülü şekilde duran multimedya ekranı. Çok güzel bir navigasyonu var ve CarPlay özelliği de en son teknoloji diyebilirim. Yani kablosuz olarak da bağlantıyı sağlayabiliyorsunuz. Böylelikle cebinizdeki o nasıl diyeyim güncel trafik durumunu gösteren e, navigasyonu hem multimedya ekranından hem de buradaki dijital sürüş gösterge panelinden daha doğrusu takip edebiliyorsunuz. Ve tabii dediğim gibi güvenlik asistanları da son derece gelişmiş. Adaptif cruise kontrolü çok mu çok işlevsel. E, hatta gelirken de bunu denedik. Öndeki araca göre dur kalkı ayarlıyor. Araç durduğunda o da kendi fren mesafesini koruyarak duruyor ve yine önündeki araç hareket ettiğinde de ilerliyor arkadaşlar. Gerçekten size dediğim gibi lüks bir, donanımlı bir normal binek aracı aratmayacak konforu sağlıyor. Ayrıca bu bindiğim Caravelle tabii ki M bir yani hususi olarak geçen versiyonu.
Gördüğünüz gibi oldukça ferah bir yaşam alanı var ön kısımda. Hem sürücü kısmı için hem de yolcu için otomatik vitesli, yeni nesil D S G şanzımana sahip, anahtarlı olarak çalıştırıyoruz. Direksiyonumuz da son diğer binek araçlarda kullanılan direksiyon. Dediğim gibi hem bilgi ekranını hem de güvenlik asistanlarını, aynı zamanda da multimedyadaki ses ayarlarını, telefon ayarlarını buradan kullanabiliyorsunuz. Motorumuz da iki litre dizel motora sahip. Zaten Transporter serisinin tüm motorları iki litre. Ama bunun farkı girişte de söylediğim gibi yüz doksan dokuz beygir, yani bu Transporter serisinin en güçlü versiyonu ve dört çeker four motion olarak geçiyor arkadaşlar. Burada koltuk ısıtmalarımız, çift bölgeli klimamız, e, park sensörlerimiz, hatta şöyle geri vitesi alayım hemen göstereyim. Efsane, burada işte geri görüş kameramız, sensörlerimiz oldukça hassas. Son derece sürüşü kolaylaştırıcı teknolojilere aracımız sahip. Park asistanı demişken araç boş bulduğu, kendi girebileceği boyutlardaki yeri taradıktan sonra her şekilde park edebiliyor. Bu arada saklama alanları konusunda da oldukça bonkör olduğunu söyleyebilirim. Cep içlerinde burada gördüğünüz gibi litrelik suyu rahatlıkla sığdırabiliyorum. Yanında da kocaman boş alan var. Yine şurada ara ceplerimiz var. E, aynalarımız elektrikli ve oldukça geniş. Bir de bakın burada güzel kahvemizi koyacak yerimiz var. Yine şurada ön panelde saklama alanı, hani bir takım eşyalarınızı koyabileceğiniz alan ve on iki voltluk bir yine e, güç alanı mevcut. Bir de çok sade bir paneli var fark ettiyseniz. Gereksiz hiçbir düğme yok. Zarif bir tasarım var. Yine burada biraz sportifliği vurgulayan karbon görünümlü malzemeler mevcut. Burada yine bir güç alanı var. Gördüğünüz gibi şarj cihazı takılmış durumda. Kahvenizi koyabileceğiniz yer var. Ben hani gözlüğümü koymuşum. Gözlük alanı var mı diye bakıyorum. Maalesef yok. Şurada iki tane de yine yeni nesil şarj e, ünitesi, yani Type-C'ler mevcut. Yine aracımızın burada gördüğünüz gibi park sensörlerini aktif etme yeri ve otomatik park alanı. Yine arka kapıyı, sürgülü kapıyı açıp kapama alanlarımız burada mevcut. Özetle söyleyeceklerim bunlar. Bence bir an önce artık Caravelle'in sürüş keyfini yaşayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldukça engebeli bir yoldan four motion Caravelle'imizle birlikte geçiyoruz. Benim için de yeni bir tecrübe. Bu arada bu çekimde bana sevgili arkadaşım Mehmet Erel dört çarpı dört dünyasından eşlik ediyor. Zaten onun sayesinde birazcık da bu dünyayı keşfediyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel böyle doğayla iç içe, İstanbul'dayız ama sanki çok uzakmış hissini yaşadığım bir yoldan sizlerle birlikte gidiyoruz. dört çarpı dört yüksek bir araçta gidiyormuşum hissine kapılıyorum ama tabii ki o kadar yüksek de bir araç değil. Sadece çekiş performansı olarak çok güçlü. Bildiğim kadarıyla dört yüz elli Newton metre torka sahip.
Daha nispeten trafikli yola girdik. Yine yol biraz bozuk ama asfalt en azından. Arkadaşlar, bu aracı kullanırken aslında iki noktaya dikkat etmek gerekiyor. Aracımız neticede uzun bir araç. O nedenle dönüşlerde dikkatli olmalıyız ve daha geniş açılarla dönmeliyiz. Burnumuz da kısa ve yerden de çok yüksek değiliz. O yüzden böyle çukurlardan, daha eğimli yollardan geçerken de aracın burnunun yere sürtmemesine dikkat etmek gerekiyor. Bu tarz araçları kullanmanın aslında püf noktaları diyebiliriz bunlara. Ben daha önceden Vito'yu da deneyimlemiştim. Onu kullanmak da çok keyifliydi. Caravelle de bana açıkçası Vito'yu aratmadı o anlamda. Bu tarz araçlara bindiğimde hep çok mutlu oluyorum. Bir kere görüş hakimiyeti çok iyi araçlar. Yüksektesiniz, yola hakimsiniz. Önünüzde geniş bir cam var. Zaten yan camlar da oldukça geniş, ferah. Aynalar da bir o kadar. Aracın arkasına kadar rahatlıkla görüyorsunuz. Yolda da size geniş bir açı veriyor. Trafikteyken yan şeritleri de çok iyi görüyorsunuz. Ve burada şu an ortadaki dikiz aynasından da arka cam o kadar geniş ki şu an arkada tabii herhangi bir yolcu da yok ama olsa bile rahat bir şekilde arkayı da görebiliyorsunuz. Gittiğim yolda birazcık konforsuz olduğu için çok fazla sarsılıyorum. Tabii e, engebeli yolda da fazlasıyla sarsıldık ama buraya gelirken otobandan geldiğimizde çok rahat bir yolculuk yaptım. Arkadaşlar kısaca four motion teknolojisinden de bahsedelim. Bu modeller normalde önden çekişli dört çarpı iki ama gerektiğinde araç e, yol tutuşunu kaybederse, kaygan zeminlerde, yağışlı yollarda, çamurlu yollarda kayarsa dört çeker teknolojisi otomatik olarak devreye giriyor ve aracın stabil hale e, gelmesini sağlıyor. Dengesini de sağladığı vakitte tekrar dört çarpı ikiye dönerek önden çekişli olarak kullanmaya devam ediyorsunuz. Bu aracın bir diğer güzel özelliği de rüzgarda savrulmaması. Yine uzun yollarda, rüzgarlı yollarda hızlı gittiğinizde bu tarz araçların, e, savrulmasını önlemek için de bir teknolojisi var ve o da yine dengesini sağlıyor. Caravelle'i karavan çekmek için de kullanırsanız yine bunda da dengesini sağlamak için özel bir teknolojiye sahip olduğunu söyleyelim. Yakıt tüketiminin de ortalama sekiz dokuz litre, yani günlük hayatta gösterdiğini söyleyebilirim. Hatta şu an bakıyorum ekranda uzun süreli yakıt tüketimi ortalamada dokuz buçuk litre yüz kilometrede gösteriyor. Özetle arkadaşlar, Caravelle'i kullanmak keyifli. Bence hususi bir otomobili kullanmaktan, büyük bir D segmenti, E F segmenti, S U V'leri kullanmaktan çok çok farklı değil. Ama tabii ki uzunluğunu ve burnunun kısalığını dikkate alıp kullanırsanız diyorum. Sürüşle ilgili söyleyeceklerim bu kadar.
Evet arkadaşlar, Volkswagen Caravelle maceramızın sonuna geldik. Bugün hem biraz arazide hem de düz yolda size Caravelle'i e, tanıtmaya çalıştım. Tabii çadırımızı da kurduk. Çok keyifli, çok güzel bir gün geçirdik. Sevgili Mehmet'e bugün için tekrar teşekkür ediyorum. E, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın arkadaşlar. Ve kanalıma hala abone olmadıysanız ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.